Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde Aktekke mahallesinde bulunan, pek bilinmemekle birlikte Hoca Abdullah ismiyle de anılan Aycılar Camii'ni gezeceğiz. Aktekke Mahallesi Sarıkaya Sokağı başında yer alan cami, moloz taşından harçla yapılmıştır. Çatısı ahşap, üzeri kiremitlidir. Kaidesi kesme taştan olan tek şerefeli minarenin gövdesi tuğladır. Caminin kuzey cephesine sonradan yapıldığı anlaşılan ahşap bölüm eklenmiştir. Bu eklentinin batı duvarında şadırvan vardır. Doğu duvarındaki ince koridordan ise caminin güney cephesinde bulunan haziresine geçilmektedir. Eklenti kısmına girildiğinde 5 basamak ile ayakkabılık, imam odası ve son cemaat yeri olarak değerlendirilen kısma çıkılmaktadır. Cümle kapısının ahşap sövelerinin üzerinde mukarnaslı küçük bir niş göze çarpmaktadır. Cümle kapısından doğrudan harime girilmektedir. Caminin kuzey duvarında sağlı sollu mahfil kısımlar bulunmaktadır. Kuzeybatı tarafındaki mahfilden ayrıca üst kata kadınlar mahfiline çıkan merdivenler vardır.
Tahmini 80 santim duvar kalınlığına sahip kare planlı caminin mihrabı alçı olup niş kısmı üst tarafa doğru sivrilen mukarnaslarla bezelidir. Etrafı sütunce görseli kabartma ve bitkisel motiflerle süslüdür. Minber ahşap olup son derece sadedir. Vaaz kürsüsü bulunmayan caminin harimi kıble duvarından ikisi altta, üçü üstte 5, batı duvarında ikisi altta, ikisi üstte 4, doğu duvarında üstte 2 ve kuzey duvarında altta 1 olmak üzere toplam 12 pencere ile aydınlanmaktadır. Alttaki pencereler köşeli, üstteki pencereler sivri kemerlidir. Ahşap tavanda herhangi bir süsleme ya da göbek yoktur. Tahtaların birleşme yerleri çıtalar ile kapatılmıştır. Kadınlar mahfili 3 ahşap direk ile desteklenmektedir.
Kuzeybatı köşesindeki merdivenden kadınlar mahfiline çıkıyorum. İki saf derinliğindeki kadınlar mahfilini aydınlatan herhangi bir pencere yoktur. Harimi aydınlatan pencerelerden aydınlanmaktadır. Mahfile açılan merdivenlerin kuzeyinde minare kapısı bulunmaktadır. Yapım tarihi tam olarak bilinmeyen caminin Hicri 1101, miladi 1689 tarihli Şeriye sicilinde geçen Kastamonu'da vaki Hoca Abdullah bina eylediği Mescid-i Şerif'in mütevellisi Abdülhay fevt olup yerine oğlu Mustafa tevcih şeklindeki ifadeden caminin bu tarihten önce mevcut olduğu anlaşılmaktadır. 2015 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilen cami ibadete açıktır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.